Koç. Ha, bir tane yatak alayım bari, ayıp olmasın. Ay baleleri ekmeğe çevirelim. Bir stek ekmek, bir de bir buçuk stek buğdayımız duruyor abi. Hayırlı işler.
F N S bir adet.
Yatakta ağlasım geldi.
Demiştim onu şey, şey bulmuştum abi. Ee, adı neydi ya? İşte bir tane özel ok bulmuştum. Adını unuttum da. Dedim onun sikeyim sonsuz tane bunlarım oldu dedim. Çok mutlu olmuştum. Sonra bir attım aga bitti. Nasıl hayal kırıklığına uğramıştım.
<laughs> Üzücü be.
Aha Mineshaft.
Var var, malzeme var. Malzeme her zaman var. Bir de kova ver ustam. Hayırlı işler. Ver üstüne de. Allah'a emanet. Burak oyunda izlemenin yan etkileri.
Doktor Burak.
Büyük adam.
Teşekkürler Fethullah. Doktor Burak. <laughs> FETÖ. Çok sayıda elmas buluyorum. Ne oluyor lan? Aynı çankta üç tane elmas çıktı.
Ya abi. Vallahi ağlayacağım şimdi zırıl zırıl ya.
Dostum ağlamana gerek yok. Monitörünü kırsan rahatlarsın.
İnşallah değer de. Gerçi ne çıkacak ki değebilecek.
Ne çıkabilir ki oradan tabii.
Yemeğim yemeğim var. Vallahi.
Bir sikim çıkmaz abi bence.
Şey yapayım. Uyu bro şu yatakta.
Ne o?
Doğunca bu köyden başlarım geri yemek memek.
Ha, iyi dedin abi.
Sigorta gibi. Yaşam sigortası. Ama Allah!
Ne oldu?
Demir golem abi, özür dilerim abi.
Lan demir golem zombilere vuruyor. Ben de demir goleme vuruyorum.
Kahpelik.
Olamaz. Şimdi bu zombileri kim öldürecek? Ben öldüreceğim. Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Lan çok eski reklam o be. Benimle yaş. Bu kadar değil de.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Çakmak lazım. Değilmiş kardeşim. Selamın. Abi spawner'ın içine açtım portalı.
İsmini gördüm. İsmini görüyorum.
Selamın.
Oğlum az evvel burada kestim lan.
Oğlum spawner yok olmuş bu arada.
Yemek at yemek.
İyi ki bitirmişsin işi ya.
Yemek at.
Abi dur bekle hemen üretiyorum yemek.
Ya da setim nasıl, yakışıklı mıyım?
Böyle attım. Bunu da attım.
Setim nasıl abi? Yakışıklı mıyım?
Abi çok karizma duruyorsun. Bir elmasın var mı?
Ha.
Bir tane.
Kanka yemin ederim yok.
Tam mı etti ah be.
Tam, tam yapmak için zaten elmas lazım.
Neyse lükstü zaten. Şu obsidyenleri kazıyım ben abi.
Sıra sende. Enderman bu arada bize kilitlendi, haberin olsun.
Hiçbir şey olmaz.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Hayır.
Hiçbir şey olmaz. <laughs> Lan ne güldüm amına koyayım. Bastion buldum abi, Allah kahretsin ya.
Allah böyle oyunu kahretsin ya. Adamlar yolu koruyor harbiden ya. Böyle bir şey olamaz. Ben ölürüm burada lan.
Gel oğlum. Pis, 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 pis.
Buraya. Ben buradan nasıl sağa çıkarım? Şuraya bir atlamam lazım. Hı.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год. Бэцик, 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 жара, бэт как лето, бэцик лето как жара. Так что, милый мальчик будет прыгать и сгорать. Ой, покуйся в мою Бентли, полезай в мой бьюти-бокс. Ты мой сигма-бой, но я желаю твоих слез. Понял? Сигма, сигма бой, бэт на стол, достаю bankroll. Я куплю все Skittles, Snickers, точно будешь мой бой. Сигма, сигма бой, я икона твоих икон. Обо мне мечтают так, как будто я биткоин. Понял? Сигма, сигма бой, но не мой, молча как не мой. Смотрит никуда, ой какой это взгляд огонь. Годы буду ждать, когда ты соберешься и меня когда-нибудь добьешься. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год.
Oo dostum, on beş tane ağlayan obsidiyenim var. on altı oldu.
Aa, ağlatacaksın şimdi. Kanka Plains'e çıktı la.
Adam çıkmış.
Bir alanı göreyim diye çıktım da.
Çıkış yapmış ustam.
Sen öyle bir güzelsin ki.
Çakılı kim ne yapsın ya?
Yürü S'ye. S E.
Ama bir yere kadar şanslıyız. Ya usta. Yer yok envanterimde yatak yapacak.
Gel gel. Buraya gel, buraya gel.
At şunları amına koyayım.
Spawn point al.
Şuna bir uyu. Ee, şunu koy şu demirleri.
Hadi gir.
Selamun aleyküm usta.
Spawn point aldık mı?
Aldık. Hızlı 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 hızlı.
Sen öyle bir güzelsin ki. Ben şu yüksek kuleye çıkıyorum.
Abi.
O evladı beni taciz ediyor. Alo polis. Diyor alçak mı?
Abi bu mal inmiş. Ben bunu patlatıyorum abi.
Hah vurdum şükür.
Patlatamadım abi. Ama çok iyi olduğum için anca yapabildim.
Patlatırız ya, niye patlatamıyoruz?
Var mı bloğum?
Ha bundan patlatamıyormuşuz. Geliyorum geliyorum. Blok atsana. Çıkamıyorum da. Aa blok buldum lan. Dur işler değişir. Geldim geldim. Sen öyle bir güzelsin ki. Ölmüş la.
Patlattık patlattık.
Bir şey yok.
Allah. Çık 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 çık.
Patlat patlat patlat. Öldü. Rekor geliyor lan.
Kodumun endermeni bir dur. Rekor alacağız bir dur. Hadi.
Geliyor. Patlat yatağı. Rekor.